Kendini beğenmiş tavuz kuşu. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir tavuz kuşu yaşıyormuş. Bütün kuşlar tavuz kuşunun güzelliğine hayranmış. Tavuz kuşu ne kadar güzel olduğunu duyuyormuş herkesten. Ama kendi güzelliğini göremediği için üzülüyormuş. Tavuz kuşu bir gün göl kenarına gelmiş. Su içmek için göle eğilmiş. Ne görsün? O güne kadar görmediği bir güzel kuş. Tavuz kuşu hemen doğrulmuş. Sağına bakmış, soluna bakmış, arkasına dönmüş, kimse yok. Yeniden göle eğilmiş. O güzel kuşla göz göze gelmiş. Bu benim demiş. Kendi güzelliğine hayran kalarak diğer kuşların söylediğinden de güzelim. O gün güneş batana kadar gölün suyunda kendini seyretmiş tavuz kuşu. Nasıl da bugüne kadar göremedim kendimi. Meğerse hiçbir kuşa benzemiyormuşum. Kuşların sultanı ben olmalıyım diye düşünmüş. İşte o günden sonra ortalarda görünmez olmuş. Diğer kuşları kendine yakıştıramamaya başlamış. Her gün göl kenarında kendini seyrediyormuş. Bir yıl, iki yıl böyle geçmiş zaman. Diğer kuşlar artık tavuz kuşunun güzelliğini görmez olmuşlar. Tavuz kuşu denilince şu kendini beğenmiş kuş mu diyorlarmış artık. Tavuz kuşu da güzelliğini seyretmekten bıkmış. Artık hiç arkadaşı kalmadığından kendini yalnız hissetmeye başlamış. İşte o zaman hatasını fark etmiş. Kendini beğenmişlik sadece yalnızlık getirir. Bunu geç de olsa anlamış.